Moonstar TV'den merhabalar. Gündem Özel'e hoş geldiniz. CHP'nin Ekrem İmamoğlu iddianamesine karşı yol haritası belli oldu. Partinin hukukçu kurmayları iddianameyi satır satır incelemek için kolları sıvadı. Özgür Özel iddianamenin kamuoyuyla paylaşılmasının ardından partisinin Merkez Yönetim Kurulu'nu topladı. CHP'nin hukukçu kurmaylarına özel görev verildi. Şimdi iddianame hem genel merkezde hem de İstanbul'daki hukukçular tarafından detaylı şekilde incelenecek. İddianamede yer alan çelişkili bölümler, siyasi olarak görülen kısımlar, delil eksiklikleri, gizli tanık ifadeleri tek tek analiz edilecek. Bu inceleme süreci tamamlandıktan sonra ortaya çıkan sonuçlar halkla paylaşılacak. Nereden paylaşılacak? İstanbuliddianamesi.com.tr internet sitesinden paylaşılacak. Genel başkan yardımcıları, milletvekilleri ve parti örgütleri de buradaki bilgileri vatandaşa anlatacak. Öte yandan CHP kurmayları artık iddianame hazır olduğu için tutuksuz yargılama sürecine geçilmesini istiyor. Bu saatten sonra toplanacak bir delil olmadığı görüşündeler. Yargılamaların da canlı yayınlanmasını bekliyorlar. Millet bu suçlamalara karşı ne diyoruz görsün, herkes ne olduğunu öğrensin diyorlar. CHP sözcüsü Deniz Yücel, iddianamede yer alan CHP'nin ele geçirilmesi ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde örgüt liderinin aday gösterilmesi ifadelerine dikkat çekti. Tayyip Erdoğan'ın daha önce birçok kez kullandığı ahtapotun kolları ifadesinin iddianamede sık sık yer aldığını vurguladı. CHP'ye anayasanın 69. maddesi uyarınca kapatma davası açılması konusunda Yargıtay'a bildirimde bulunulmasının altını çizdi. Bu yönleriyle iddianame adeta siyasi bir propaganda belgesidir ifadelerini kullandı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel Silivri'den Başsavcı Akın Gürlek'e seslendi. Allah senden gani gani razı olsun. Davanın siyasi olduğunu ben bu kadar iyi anlatamazdım dedi Özel. İmamoğlu ziyareti sonrası Silivri cezaevi önünde yaptığı açıklamasını İBB iddianamesine ilişkin Ekrem Başkanımız seçim kazanmakla suçlanıyor. Cumhurbaşkanı adayı olmaya niyet etmekten suçlanıyor diye konuştu. Tayyip Erdoğan'a da İmamoğlu için istenen hapis cezası üzerinden seslendi Özel. Sayın Erdoğan'a söylüyorum, 28 Şubat 1000 yıl sürecek dendiğinde Bu seni nasıl motive ettiyse bu 2200 yıl da beni öyle motive ediyor. Ona göre mücadele edeceğim senle. Hani bir gün çıktın, hani 1000 yıl sürecekti 28 Şubat ne oldu dedin ya, senin karşına geçip de hani 2200 yıl yatacaktı Ekrem İmamoğlu ne oldu diyeceğim ifadelerini kullandı Özel. Gürlek'in 237 günde hazırladığı 3900 sayfalık İmamoğlu iddianamesinin hatalarla, çelişkilerle dolu olduğunu vurguladı. İddianamede 969 kez hatırladığım kadarıyla, 691 kez öyleymiş, 546 kez duydum, 499 kez olabilir, 235 kez düşünüyorum, 9 defada öyle hissettim ifadelerinin yer aldığına dikkat çekti. Özel, Akın Gürlek'in basın bildirisinde 560 milyar lira yolsuzluk var diye yazdığını, sonra arkadan haber yaptırıp rakamı 140 milyar liraya düşürdüğünü belirtti. Hangi yapılan ihalenin karşılığında iş teslim alınmamış? Geçmişte Erdoğan'ın suçlandığı naylon faturalarla suçlanmıyoruz biz. Bütün ihalelerin hak edişleri var, kazanılmış, yapılmış dedi. Ekrem İmamoğlu'nun ve arkadaşlarımızın boğazından haram bir kör kuruş geçmiş mi? Şimdi Erdoğan'a soruyorum. İlk önce şuna cevap versinler. 560 milyar lira yolsuzluk yayınlarından sonra şimdi 560 liralık yolsuzluk göstersin bize ifadelerini kullandı. İBB'den 1200 cep telefonunun CHP delegelerine dağıtıldığı iddiasının da yalan olduğunu açıkladı Özel. Hiçbir kanıtın bulunmadığını kaydetti iddianamede bununla ilgili. İmamoğlu'nun lüks araçlarını AKP medyasının 5 gün konuştuğunu hatırlattı. Lüks aracın MHP'li milletvekiline ait olduğunun ortaya çıktığını söyledi. Pandemide 1388 konsere fahiş fiyat ödendiği iddiası vardı. Yandaş kanallarda anlatmışlardı. Özel onlara ilişkin hiçbir bilginin yine iddianamede olmadığını aktardı. Sayısız iddiaya ilişkin hiçbir kanıt olmadığını anlatıyor Özel. Fakat saraya sesini duyurabilir mi? İmamoğlu'nu Erdoğan'ın elinden kurtarabilir mi? Hep birlikte göreceğiz. Ekrem İmamoğlu İBB iddianamesini ve iktidarı sert sözlerle eleştirdi. Gazi Meclisimizi göreve çağırıyorum dedi. Öyle bir iddianame ki iş aylardır üstünde tepindikleri sözde yolsuzluk ve rüşvet iftiralarından çıkıp Cumhuriyetimizin kurucusu CHP'yi hedef almaya varmış, size yazıklar olsun ifadelerini kullandı. İddianamenin insanları tehdit ederek, rehin alarak, baskıyla iftiraya zorlayarak, kuyruk kuyruğa dizip bağlanan yalanlardan ibaret olduğunu savundu İmamoğlu.
Gerçekten cesaretiniz var mı? Hodri meydan diyerek rest çekti Erdoğan'a. Duruşmayı canlı yayınlayın. Herkes yalanlarınızı, iftiralarınızı görsün. Toplumun vicdanına, milletin adalet duygusuna bir kez olsun güvenin. Biz mi suçluyuz yoksa bu hukuksuz soruşturmayı yürütenler mi? Kararı millet versin diye konuştu. Mahkemenin TRT ekranlarından ve diğer kanallardan yayınlanabilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin harekete geçmesini istedi. Milletin temsilcileri milletin geleceğini ilgilendiren bu yargı sürecini milletten gizlemesin diye de ekledi. İBB soruşturmasının sır isimlerinden Serdar Haydanlı iddianamede tekrar ortaya çıktı. Bugüne kadar ifadeleri sır gibi saklanıyordu iş adamı Serdar Haydanlı'nın. İfadelerinden bazı kısımlar da iddianame ile birlikte ortaya çıktı. Soruşturma kapsamında operasyonların başladığı 19 Mart'ta gözaltına alındı. Haydanlı teknoloji ve telekomünikasyon sektöründe faaliyet gösteren bir iş insanı olarak biliniyordu. 2015 yılında 4.5G Grup şirketini kurdu. Teknofest İstanbul, İstanbul'un fethinin 566. yıl dönümü etkinlikleri, TOGG yerli otomobil lansmanı başta olmak üzere İletişim Başkanlığı ve bazı bakanlıkların da çok sayıda kampanyasını yürüterek devletten sayısız ihale aldı. İBB'dense belediyenin AKP'de olduğu 2015 yılından itibaren ihale almaya başladı. Haydanlı Ekrem İmamoğlu döneminde de İBB ile iş yapmaya devam etti. 19 Mart operasyonları kapsamında ise soruşturmadaki gizli tanıklardan Meşe'nin naylon fatura kestiğine yönelik iddiaları sonrası gözaltına alındı. Soruşturmanın ilk günlerinde iktidar medyasının soruşturmanın kilit ismi olarak tanımladığı Haydanlı, emniyette olduğu sırada üst düzey birini arayarak serbest kalmayı başardı. Sonrasında tutuklandı. O günlerde Haydanlı'nın iktidara yakın olduğuna yönelik çıkan belgelerin ardından iktidar medyasında onun için yazılan çok sayıda haber yayından kaldırıldı. Haydanlı'nın ismi yaz aylarında tekrar gündeme geldi. Özgür Özel Saray'ın İletişim Başkanlığı görevinden alınan Fahrettin Altun'la Serdar Haydanlı'nın ilişkisini ifşa etti. Bütün bakanlıklarla iş yapan, suçüstü yakalanan Haydanlı Ekrem İmamoğlu'na iftira attırılıp serbest bırakılıyor. İletişim Başkanlığı'yla ilişkileri açığa çıktığında onu değil İletişim Başkanı'nı feda ettiler dedi. Haydanlı'nın etkin pişmanlıktan yararlanıp tahliye edildiğini duyurdu. Soruşturma kapsamında etkin pişmanlıktan yararlanıp tahliye edilen pek çok ismin ifadesi kamuoyuna yansırken Haydanlı'nın ifadelerine yönelik herhangi bir haber ve paylaşım olmadı. Ancak İBB iddianamesinin açıklanmasıyla Haydanlı'nın farklı tarihlerde verdiği ifadeler ortaya çıktı. Haydanlı'nın bir takım bilgileri duyan onlarca isimden biri olduğu anlaşıldı. Haydanlı 4 kez ifade verdi. 6 Mayıs tarihli ifadesinde Gökhan Köseoğlu bana Bu soruşturma kapsamında bazı bilgi ve belgeleri WhatsApp üzerinden gönderiyordu. Bazen de şifai olarak Kültür AŞ'de dönen usulsüzlükleri anlatıyordu. Köseoğlu'ndan aldığım şifai bilgileri de aktarmak istiyorum diyor. 20 Haziran'da savcılığa örgütün çalışmasına ilişkin şemayı sunuyor. Bu şemayı duyduklarından yola çıkarak tarif ettiğini söylüyor. Bu şemayı da Gökhan Köseoğlu'nun anlattıklarından yola çıkarak hazırladığını vurguluyor. Soruşturmanın ilk günlerinde şirketine el konulan isimlerden iş adamı Vedat Şahin de ifadesinde Haydanlı'ya yönelik dikkat çekici iddialarda bulunuyor. Şahin, Haydanlı'nın Ekrem İmamoğlu'nun 31 Mart 2019'da kazandığı ancak 23 Haziran 2019'da tekrar edilen seçimlerin arasında İBB tarafından yapılan Ramazan Bayramı etkinliklerini sabote ettiğini öne sürüyor. Şahin, Haydanlı'nın İmamoğlu'nun tekrarlanan seçimleri kazanamaması amacıyla sabotaja giriştiğini iddia ediyor. Kendisinin alacaklarını tahsil etmek için naylon fatura kestiğini öne süren Haydanlı için iddianamede örgüte yardım, suçtan elde edilen gelirin kaynağını gizlemek ve suç gelirini aklamak gibi suçlamalar yöneltiliyor. Tayyip Erdoğan İmamoğlu'nu siyasetten silmek için yazdırdığı iddianamede kendi adamlarına da acımıyor. İBB iddianamesinde Makyol İnşaat'ın sahibi Adnan Çebi şüpheli sıfatıyla yer alıyor. İBB'nin AKP tarafından yönetildiği dönemde aldığı ihalelerle dikkat çekiyordu Çebi. Osman Gazi Köprüsü'nü yapan müteahhitlerden biri aynı zamanda. Çebi'nin çıkar amaçlı suç örgütüne lojistik ve finansal destek sağladığı belirtiliyor. Sahibi olduğu Le Meridien Oteli'ni örgütün gizli toplantı merkezi olarak tahsis ettiği ileri sürülüyor. Soruşturma dosyasına göre 2023-2025 yılları arasında HTS kayıtları, kamera görüntüleri, banka hareketleri ve tanık beyanları otelde sık sık gizli toplantılar yapıldığını ortaya koyuyor. Toplantılarda jammer cihazları kullanılarak iletişimin kesildiği, güvenlik kameralarının ise bantlandığı öne sürülüyor. Savcılık bu işlemlerin otel yönetiminin bilgisi dışında gerçekleşmesinin hayatın olağan akışına aykırı olduğunu belirtiyor. İtirafçı Adem Soytekin ifadesinde Makyol'dan kendi şirketine 4 milyon 720 bin lira tutarında ödeme yapıldığını söyledi. Savcılık bu ödemenin İBB'ye kreş bağışı olarak gösterildiğini ancak aslında örgüt finansmanına yönelik gizli bir aktarım olduğunu iddia etti. Adnan Çebi ise ödemenin hayır amacıyla yapıldığını savundu. Ancak başsavcılık Bağış olarak gösterilen bu meblağın örgüt finansmanı niteliğinde olduğunu belirterek Çebi'nin açıklamasını inandırıcı bulmadı. İddianamede Çebi'nin örgütün sürekliliği ve gizliliği açısından kilit rol oynadığı vurgulanıyor. Savcılık Çebi'nin örgüt üyesi olmamasına rağmen örgüte yardım ettiğini, toplantıların gizlenmesiyle delil kararttığını, jammer kullanımıyla haberleşmeyi engellediğini ve bu eylemleri birden fazla kez tekrarladığını ileri sürerek ünlü iş adamının cezalandırılmasını istiyor. Erdoğan partisinin genişletilmiş il başkanları toplantısında konuştu. İBB iddianamesine hiç değinmedi ancak CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i hedef aldı. Özel'in kendisine yönelik eleştirilerine yanıt veren Erdoğan, yeni genel başkanın Türk siyasetinin en ağzı bozuk figürlerinden biri olduğu görülüyor. Biz kendimize ve milletimize saygımızdan dolayı elbette bunların seviyesine inmedik. Kurduğu pespaye cümleleri kendisine aynen iade ediyoruz dedi. Başkent Ankara son dönemin en önemli zirvesine sahne oldu. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir araya geldi. Zirve Bahçeli'nin konutundaydı. Erdoğan Bahçeli'yi 26 dakika bekletti. Saat 18'de başlaması planlanan zirve 18.26'da başladı. Bahçeli Erdoğan'ı kapıda bekledi. MHP ve Bahçeli'nin 29 Ekim resepsiyonunu boykot etmelerinin ardından Cumhur İttifakı içinde çatlak iddiaları gündemdeydi. Cumhur İttifakı'nın iki büyük ortağı bu tartışmaların gölgesinde 39 dakika görüştü. Görüşmenin ardından açıklama yapılmadı. İki lider arasındaki 29 Ekim geriliminin arkasında Kuzey Kıbrıs'taki seçim sonuçlarına ilişkin farklı yaklaşımların yattığı iddia ediliyor, konuşuluyor. Bir de tabii Bilal Erdoğan meselesi var ikili arasında. Tayyip Erdoğan kendinden sonrası için oğlunu hazırlarken Bahçeli buna sert şekilde karşı çıkıyor. Öte yandan çatlağa neden olduğu belirtilen bir diğer konuda Çözüm Komisyonu'nun İmralı ziyaretiyle ilgili. Bahçeli İmralı görüşmesinin bir an önce yapılmasını istiyor. Bu konuda DEM Parti de bastırıyor. Ankara kulislerine göre Erdoğan bu işi ağırdan alma taraftarı. Son dönemde Bahçeli'nin özellikle ekonomi ve enflasyon konusunda da Erdoğan iktidarını hedef alan açıklamaları var. İki lider arasında çözülmeyi bekleyen şimdilik 4-5 çatlak bulunuyor. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait C-130 kargo uçağı 20 askerimize mezar oldu. Uçağın kara kutusu bulundu. Çözümlenmesi 7-10 gün sürecek. Uçağın düşmesiyle ilgili iki senaryo var. Uçakta personel dışında ne taşınıyordu, neden düştü, sabotaj iddiaları doğru mu gibi sorular gündeme geldi. İnsanlar konuşuyorlar bunu. Azerbaycan basınına göre soruşturma iki ihtimal üzerinde yoğunlaşıyor. Ancak ortaya çıkacak yeni bulgular olayın seyrini değiştirebilir. İlk bulgular kazanın teknik arızadan kaynaklanmış olabileceğini gösteriyor. Uçakta sadece F-16 savaş uçaklarının yedek parçalarının bulunduğu belirtiliyor.
Patlayıcı madde veya mühimmat taşınmadığı aktarılıyor. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre uçakta bulunan personel F-16 savaş uçaklarına teknik destek sağlayan uzmanlardı. Bu ekip 8 Kasım'da Bakü'de düzenlenen askeri geçit törenine katıldı. Uçağa binmeden önce tüm güvenlik ve kontrol prosedürlerinden geçtikleri belirtildi. Azerbaycan medyasının aktardığına göre uçağın son bakımı 2020 yılında yapıldı. İlk teknik incelemeler uçak gövdesinde dış müdahale veya saldırı izine rastlanmadığını gösterdi. Şimdi gelelim o iki ihtimale. Birincisi korozyon ve metal yorgunluğu. Suudi Arabistan 15 yıl önce bu uçağı hizmet dışına çıkarınca Erdoğan yönetimi 2010 yılında satın aldı. Uçağın 57 yıldır uçtuğunu belirtelim. Uzun süredir kullanımda olması nedeniyle gövdesinde korozyon oluşmuş olabileceği değerlendiriliyor. Bu durum yüksek irtifada ve yüksek basınç altında yapısal arızaya yol açmış olabilir. İkincisi kargo yükünün dengesizliği. C-130 tipi uçaklarda yükün uygun şekilde sabitlenmesi zorunlu. Yükün hatalı sabitlenmesi veya dengesiz dağılması özellikle türbülans sırasında yer değiştirmeye yol açabiliyor. Bu da uçağın dengesini bozarak kaza için yeterli bir neden oluşturabilir. Ancak uçuş ekibinin uzman olduğu notunu da burada düşelim. Düşen uçak ABD'li Lockheed Martin şirketi tarafından 1968 yılında üretilmişti. Türkiye'nin 19 adet C-130E ve C-130B uçağı var. Bu uçaklar Türk Hava Kuvvetleri tarafından 1963'ten beri kullanılıyor. Milli Savunma Bakanlığı Ekim ayında, geçtiğimiz Ekim ayında İngiltere'den 12 adet C-130 nakliye uçağı alacağını açıkladı. C-130'ların 2040 yılına kadar uçurulması planlanıyor Savunma Bakanlığı tarafından. Türkiye Futbol Federasyonu bahis soruşturmasında yeni detayları paylaştı. Bir toplantı daha yaptılar. 1024 futbolcu hakkında inceleme sürüyor. 47 futbolcunun hediye puanla bahis oynadıkları belirlendi. Soruşturma Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'ndan alınan resmi kayıtlar üzerinden yürütülüyor. Bahis platformlarının kayıt aşamasında yeterli güvenlik önlemleri yok. Banka hesabı beyan edilmeden yalnızca tanımlanan hediye puanlarla tek seferlik bahis yapılabiliyor. Savcılık bu durumun kötüye kullanıma açık olduğunu belirtiyor. Bu arada Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Beşiktaşlı futbolcular Necip Uysal ve Ersin Destanoğlu için idari tedbirin kaldırılmasına ve yargılamanın tedbirsiz olarak devamına karar verdi. Savcılığa şikayette bulunan Uysal ve Destanoğlu'na bahis sitelerinin gönderdiği rapor da ortaya çıktı. Futbolcuların sistemle organik bir bağlantısı olmadığına işaret ediyor rapor. Her iki dosyada da bahis oynama eyleminin otomatik tanımlanan hediye puan üzerinden gerçekleştiği, oyuncuların şahsi bilgileriyle bağlantılı herhangi bir finansal hareket bulunmadığı vurgulanıyor. İki oyuncu da mağdur edildiklerini belirtiyorlar. Tazminat davası açacaklarını ve bu işin sonuna kadar gideceklerini kaydediyorlar. TÜİK'e göre Türkiye'de işsiz sayısı bir ayda 12 bin kişi arttı. Toplamda 3 milyon 70 bin işsiz var devletin rakamlarına göre. İşsizlik oranı %8,6 seviyesinde. Türkiye'de toplam çalışan sayısı da 35 milyon 566 bin. İşsiz kalanlara destek olması için kurulan işsizlik sigortası fonu var. En azından insanlara birkaç ay destek olmayı amaçlıyor bu fon. Fakat iktidar bunu patronlara kıyak merkezine çevirdi. Ocak-Eylül 2025 döneminde işsizlik ödeneği için 1 milyon 335 bin kişi Türkiye İş Kurumu'na başvurdu. 9 ayda en az 1 milyon 335 bin kişi işten çıkarılmış Türkiye'de. Daha başvurmayanlar da var. Ancak başvuru yapanların sadece 647 bini ödeme alabildi. Demek oluyor ki bir yılda işsizlik ödeneğine başvurulardaki artış oranı %11. Fona en çok 25-29 yaş grubu başvurdu. 300 bin civarındalar. Fondan işsizlere ödenen para 65,5 milyar lira. Yine fonda biriken paradan patronlara, işverenlere aktarılan tutar 129 milyar liraya yakın. Patronlara teşvik ve destek ödemeleri adı altında işsizin parası peşkeş çekiliyor Türkiye'de. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.